Evet arkadaşlar. Yeni bir bölüm daha. Galiba bölüm 10. Evet, bölüm 10. Hangi bölüm oynasam? Hangi bölüm oynasam? Hangi bölüm oynasam? Ne? Anladım. Oynadık. Yok. Oynadığımız mapları oynamayacağım. Aha. Ben Wipeout'u önceden oynadım ama videoyu almamıştım. Wipeout, Wipeout. Boş ol. Wipeout'u ben bununla geçmek istiyorum. Bununla geçmemiştim. İlk kez bununla oynuyorum. Sahi işte. Abi bunlar bir kere benim kafamı patlatmıştı. Çok sinirlen al işte. Yaşlılık böyle bir şey. O yüzden ben hep çocukla babasını alırım. Oha, for. Adamı bisikletçi baba yapmamız lazım. Ya da laboratuvar açacağım. Ben onu da oynadım. Siz oynamadınız. Çünkü video çekmiyordum. <coughs> Bakalım. Çocukla babası her zaman kazanır. Ay bu çok şerefsizdi. Bundan kaçmak lazım. Ay ben burayı biliyorum. Ay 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 ay. Oha kafaya bak. Bana da geçmeye yeri kolay. Arkadan o lan gördüğümüz araç geliyor sonradan. Lan çabuk. Kapan lan kapan. Oha geliyor. Kaç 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 kaç. Çocuğu kafasına izliyor asla. Zayt'te. Oha lan oha, ne yaptın çocuğa? Oh shit. Boyun olmuş. Oha. Bir daha oynayalım restart. Zayx. Ne lan çabuk kapat lan. Sakın kapanma, tamam.
Abi çocuğum öldüm abi. Oha lan. Çocuğa vurdu, ben öldüm ya böyle. Oh. Neyse. Oya bitiremedik. Canım sıkıldı, canım sıkıldı. Abi ben bu maplardan oynamayacağım. Ben bunu play code yaparım. Çünkü en iyi maplar orada. Bakın kaç kere oynanmış. 297 kere oynanmış bu map. Ay 297 bin kere. Aa, ben bu mapı çok seviyorum. Hatta çekmiştim. Yine bu sefer mikrofonluyum. Hay tutamadım lan. Arkadaşlar bakın şimdi. Abi ya lan niye tutmadın? İşte böyle geçiyor şu an. Geçiyor. <gasps> Burayı tut. Tut tamam baslan, sakın bırakma. <gasps> Lan adam. Ne oluyor lan adama? Her yeri kopuyor ya. Al işte. Oha ya, son kez oynuyorum. Geçemezsem bırakacağım. Oha! Abi sen de her yerini kırıyor lan bu. Ha bırakalım da mapı bitirsin adamcağız. Aha bitirdim. 16 saniye. Nyam, nyam, nyam. Bunlar oynadım galiba. Canım sıkıldı, bunu açacağım. Bakayım oynamış mı? Bunu hiç oynamadık. Yeni oynuyoruz. Oha for. Çüş. Bir daha oynayalım. Abi bu bitmiyor mu bu ya? Bitmiyor bu. Bunu açalım. 2-3 map daha oynayıp bitireceğim galiba yine. Nedense kısa oluyor videolar. <gasps> Oh lan ne oluyor? Ateş misin lan sen? Ateşleyecek mi beni? Tamam. Diğer bölümlerde kendi evimde olmayacağım. <laughs> O Minecraft çekeceğim o zaman. Ama o zaman mikrofonum olmayabilir. Bir de arkadaşlar bana lütfen abone olun. Zaten az abonem var. Bir de videoları beğenir misiniz lütfen?
Ya abi, adamın tipine çok sinirlendim ya. Şimdi geçeceğim. Oha. Abi ben bunu oynadım. İn aşağı. İn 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 in. İşte bunu oynadık mı bilmiyorum. Oha. Ay gitmiyor gitmiyor. Oha. Ne yapmışlar lan baba? Aha, hiç can gitmedi oley. Oha. Lan adam bir kazma geçti bana. Öldüm hemen lan. O. Abi bu küçük parçalardan hangisi kalp, çok merak ettim lan. Oha lan. Hayvan. Adam karnımı deşmiş deşmiş. Son kez oynuyorum. Her türlü öldüm. Bak yine karnım deşildi ya. Abi benim karnım güzel mi de deşiyorsunuz siz? Bakayım, koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi. Abi bu ne kadar uzun ya. Abi şimdi geçeceğim ya. Beni sinirlendirdiniz. Al işte. Adam uçtu, ayakları var. Abi çok mu ağır gittim? Al işte ya, burada uçulmuş. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna daha yaklaşıyoruz. Aha, ölme lan. Hadi. Oley. Evet arkadaşlar, son kez oynayacağım. O da Mountain. Bu ne lan? O da bu map olacak işte. Açılsam açıl. Açıl. Ha tamam. Şimdi bakalım, bu mapı da hiç oynamamışız biz. Oha lan, çocuk niye düştü? Oha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Minecraft ya da başka bir Happy Wheels bölümünde görüşmek üzere.